Var.
Yavaş yavaş da bilinçleniyoruz galiba, değil mi?
Evet.
Eskiden işte sadece gül suyu yeter diyorduk ya da işte bildiğimiz bir takım kolay şeyler vardı ama artık televizyon sayesinde, internet sayesinde insanlar kendisine bakmayı öğrendi.
Evet.
Her yerde artık kadın zaten ne kadar bakımlıysa o kadar güzel.
Hı hı.
Bu anlamda siz
Ne kadar yoğun olursa da kuaföre gidiyor artık. <laughs> Evet,
<laughs> Değil mi? E, kimse güzelliğini ihmal etmiyor. Peki özel derslerinizde mesela e, gelinlere yönelik paket programlar falan var mı?
evet.
Onları işleyecek misiniz önümüzdeki günlerde ya da önümüzdeki yıllarda?
E, olacaktır muhakkak.
Biz e, onları kuaförlük bölümündeyken almıştık.
Hı hı.
Biz şu an cilt bakımı üzerine gidiyoruz.
Hı hı.
Şu an yok ama geçmişte almıştık, evet.
Hı hı, hı hı.
Hı hı.
Belki özel makyajlar değil mi?
Tabii. Hı hı.
Gelinlerin daha böyle uzun süreli o sıcaklarda, yaz ya da
Evet.
Tabii ki.
baharda akmaması için özel makyaj sistemleri var galiba, değil mi?
Hı hı.
Porselen
Evet.
Kalıcı makyaj,
makyaj mı deniyor?
Hı hı.
evet.
Hı hı, kalıcı makyajlar falan.
Porselen makyaj var, evet.
Peki kalıcı makyaj tarzında uygulamalarda bulunuyor musunuz? Bu deri altına iğneyle yapılan.
Şu an e, Erciş o potansiyele <laughs> sahip değil.
Hı hı.
Hani e, bir de onun fiyatları daha yüksek oluyor. Hani maddi yönden.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden şu an onu yapmıyoruz. Hı hı.
Kalıcı makyaj müfredat programımızda yok.
Hı hı.
Sadece makyaj adı altında genel makyaj bilgilerini ve tekniklerini alıyorlar.
O biraz daha piercing, tattoo, daha deri altına sağlık açısından daha farklı değil mi?
Aynen. Eee, bir de kalıcı makyaj için aslında şey düşünmüştük. Eee, bir seminer eee, ya da buradan hatta bir iki arkadaşımız vardı.
Hı hı.
Reyhan öğretmenimizin vasıtasıyla hani eee, bir seminer tarzında birilerini çağırsak da öğrencilerimize eğitim versin bu konuda diye.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ilerleyen dönemlerde onu da görecekler ama müfredat programı içerisinde yok. Belki biraz daha özel bir eğitime girebilir o. Hı hı.
Hı hı.
O şekilde bir çalışmaları olacak.
O tabii biraz daha kapsamlı, daha farklı bir durum.
Tabii ki mutlaka. Daha profesyonel belki. Onu da diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Evet. Peki hocam, biraz da yine ben meslek eğitimle ilgili birkaç soru sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi gençlerimizin gerçekten de meslek edinmesi çok önemli. Özellikle genç kızlarımız, burada pırıl pırıl üç kardeşimiz bizimle birlikte.
Evet.
Hepsi çok genç, çok güzel bakıyorlar, gözleri pırıl pırıl.
Evet.
İleride mutlu ve başarılı günler geçirmelerini diliyoruz tabii ama dün gelen konuklarımızla mesela yüz bir kadın ve yüz bir hikayeyi konuşmuştuk.
Hı hı.
En büyük sorun kadınların ekonomik özgürlüğünün ele almaması ve birilerine bağımlı olması. Ekonomik anlamda gençlerimizin, özellikle kız çocuklarımızın okuması, meslek sahibi olması çok önemli. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle öyle. Şimdi e, bunu kendileri çok daha iyi bilir. Mesela çalışıyorlar, kendi e, paralarını kazanıyorlar, maddi olarak kendilerini ayakta tutabiliyorlar.
Hı hı, hı hı.
Çevrelerinde çalışmayan arkadaşları var. Yani a- aslında o farkı o kadar bariz görebiliyorlar ki e, hani bu aldıkları belge, bizde gördükleri eğitim e, ilerleyen yaşamlarında onlara çok çok büyük katkılar sağlayacak, önlerini açacak, farklı kapılar açacak.
Hı hı. Hı hı.
E, daha aydınlık ve gelecek bir yarınları olacak.
Mutlaka.
Evet.
O zaman tek tek gençlerimize soralım. Hemen e, Kübra diyeyim. E, Kübra, sen şimdi mesleki eğitim alıyorsun. Kendi harçlığını çıkarıyorsun. Belki bir küçük bir bütçen var. E, Çalışmayan arkadaşlarınla böyle babasına, abisine bağlı olan arkadaşlarına bakacak olursan sana ne gibi katkıları oluyor bu, ııı, kazandığın paran? Çünkü insanın kendi kazandığı para da çok tatlıdır değil mi hocam?
Ah, kesinlikle öyle.
<chuckles> Emek,
Ayrı bir şey.
Bakın en iyisi Betül bilir, evet.
<chuckles> emeğin karşısı.
<laughs>
<chuckles>
Ya öncelikle özgüven.
Hı hı.
Hani insanın kendine olan özgüveni artıyor bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii arada çok fark var. Hani e, her konuda gezme olsun, giyim olsun. Onlar daha kısıtlılar. Ha, biz daha hani serbestiz konuda.
Hı hı.
Yani fark oluyor mutlaka.
Hı hı.
Hı hı.
Bu özellikle ilk söylediğin çok önemli, özgüven.
Özgüven. Hı hı.
İnsanın kendine güveni, bir şeyleri başarabiliyor olmanın tadı çok farklı bir şey.
Evet. Hı hı.
Ben hemen, e, Betül'e sormak istiyorum o zaman. Güzel saçlı Betül'ümüze soralım. Betül, ekonomik özgürlük nasıl bir şey?
Çok iyi. <laughs> Yani sonuçta kendi paranla oturup kalkıyorsun, ona göre hareket ediyorsun. Artı çevremdeki arkadaşlarım var, kimse okuyor, kimse okumuyor.
Hı hı.
Ama okumayanların birçoğu sürekli eve bağlı. Hani çocuk bakıyorlar, kardeşlerine bakıyorlar. Sürekli baba az şeyle yaşıyorlar yani.
Hı hı.
Babalar çok sıkıyor. Hani bir şey yapamıyorlar. Mesela buluşmak istiyoruz, yapamıyoruz. Hani laf oluyor falan, babaları kızıyor.
Hı hı.
Onun için ama bana kalırsa ben hemen çıkıyorum. Benim çünkü sıkan biri yok. <laughs> Yani o yüzden.
Çünkü sen ayakları üzerinde duran, e, sağlam basan bir genç kızımızsın.
Ha evet, aynen. Ha evet, aynen.
Peki, e, Şükran'a soralım. Şükran, başka taraflara bakıyorsun. <chuckles>
Ee,
Ekonomik özgürlük, anne dedik. Anneye tekrar selam yollayalım.
<laughs> evet, Özgüven Kübra arkadaşımızın dediği gibi e, insanın kendi kazancı çok farklı oluyor.
<chuckles>
Aileye desteği oluyor.
Hı hı.
E, kardeşler olunca gerçekten çok güzel, çok faydalı oluyor. Yani olması gerektiği gibi yani bence genç arkadaşlarımızın neslin e, devam etmesi lazım bu şekillerde, mesleki okullarda.
Hı hı.
Çok güzel bir imkan.
Ne güzel, böyle geleceğe güvenle bakan, e, aydınlık böyle gençlerimizin ve umutlu konuşması bizi de gerçekten umutlandırıyor.
Hı hı.
Tabii ki çok daha pırıl pırıllar, çok daha umut dolular, evet.
Böyle bilinçli, pırıl pırıl gençlerimizin yetişmesi Türkiye'nin her noktasında çok güzel.
Hı.
Ben biraz da, e, Van Erciş'teki sosyal hayatı merak ediyorum. Gençler orada, şimdi genç her yerde genç dedik ama gençler neler yapar? E, <chuckles> şimdi arkadaşımız söyledi. E, işte dışarı çıkıyoruz dedi, buluşuyoruz dedi, sinemaya mı gidersiniz? Birlikte, işte bir kafede mi buluşursunuz? Neler yapıyorsunuz?
Maalesef Erciş'te sinema yok.
Sahile gidiyoruz.
Öyle mi?
<laughs> Evet, daha o kadar ilerlemedik. <laughs> Ee, ama tabii kafeteryalarımız var, sahilimiz var, güzel bir sahilimiz var.
Hı hı.
Ee, güzel yani gidip oturabiliyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Güzel yerlerimiz var.
Ama tabii, e, başka şehirleri gördükten sonra herhalde keşke bizde de olsa duygusu yerleşiyor değil mi?
De, tabii ki, evet. Evet, tabii ki.
Hı hı.
Bir İzmir kadar olmasa da gezilecek, görecek güzel yerlerimiz var.
Şimdi kocaman bir Van Gölümüz var. Biz ona artık zaten şey diyoruz, denizimiz, Van denizimiz.
Hı hı. Deniz değil mi?
Hı hı. Onun e, bize doğaya kattığı çok büyük güzellikler var, hani imkanlar var. E, yeni yeni sahillerimiz yapılmaya başlıyor. Belki bundan beş on yıl öncesine baktığınız zaman bu kadar değildi ama E, şimdi Van Gölü sahilinde yapılandırılmalar var. Özellikle depremden sonra Van Merkez ve Erciş'te şehrin e, çehresi değişmeye başlıyor. Yapılanmalar biraz daha şehir merkezlerinden dışarıya doğru, daha kayaçların bulunduğu bölgelere, zeminin.
Kentsel dönüşüm gibi düşünebiliriz.
Aynen öyle.
Yeniden yapılandırılma gibi düşünebiliriz.
Kesinlikle. Ha.
Daha sağlam binalar, insanları öldürmeyecek binalar, değil mi?
Heh, zeminlerin daha sağlam olduğu. Evet tabii ki. Ha. Şimdi e, öyle olunca çevre koşullarından da kaynaklanıyor. Ne oluyor? Daha Van Gölü'nü gören yerlere gidiyoruz. Mesela şimdi yapılan TOKİ'ler, depremden sonra yapılan TOKİ'ler hep böyle Van Gölü'nün kenarına doğru yapıldı.
Hı hı.
Çok güzel manzaraları, çok güzel e, tatil beldesi gibi oldu. Hani merkezimiz daha içeride kaldı.
Çok güzel.
Yeni imar planımız gelecek. Mesela şehir içimiz de daha güzel olacak. İnanıyoruz bundan sonra her şey çok daha güzel olacak.
Hı hı.
Hı hı.
Peki turizm anlamında, e, turist potansiyeli nasıl Van'ın ve Erciş'in? Çok güzel bir doğal dokusu var. E, yabancılar da özellikle Japonlar, e, her yeri, Türkiye'nin her yerini karış karış geziyorlar.
Evet.
E, Van'ın turizm açısından potansiyeli nedir hocam?
Şimdi reklam her konuda çok önemlidir bilirsiniz.
Biraz. Hı hı.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Reklam yapmak lazımdır.
Hı hı.
Ee, ben şuna inanıyorum. E, Van'ın yeterince reklamı yapılmıyor. Aslında o kadar e, dediğim gibi büyük zenginliklerimiz, çok güzel doğal güzelliklerimiz, tarihi eserlerimiz var.
Hı hı.
E, Urartu dönemlerinden kalan e, çok güzel bir adamız var.
Hı hı.
Adamızda güzel bir kilisemiz var. Ama hani dediğim gibi reklam, tanıtım çok önemli. Ben Van'ın yeterince tanıtımının yapıldığına inanmıyorum.
Tanıtım çok önemli. Özellikle kültür turizminde, e, tanıtımı güzel yapıldıktan sonra Van neden hak ettiği yere gelmesin diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ha ha.
Turizm dediğimizde hep aklımıza deniz, kum, güneş geliyor ama, e, Türkiye'nin her noktası çok güzel.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Özellikle, e, inanç turizminde ya da kültür turizminde Türkiye'nin farklı noktaları, bazen yabancılar bizden çok daha güzel bir şekilde nokta atışı bulup, e, gelip, e, görüyorlar, ziyaret ediyorlar.
Evet, evet.
Gerçekten de onların bu merakına hayran olmamak elde değil.
Şimdi bunların yapılması hep e, karşılıklı olacak. Mesela biz buradan gittiğimizde bol bol ben ve öğrencilerim İzmir'in reklamını yapacağız.
Hı hı.
Çektirdiğimiz fotoğraflarla, yaşadığımız anılarla Levent Bey ve ekibini misafir ettiğimiz zaman onlar da döndüğünde bol bol Van'ın, Erciş'in reklamını yapacaklar.
Hı hı.
Siz belki biraz daha yakından tanıyacaksınız.
Hı hı.
Biz İzmir'i belki biraz daha yakından tanıyacağız. Çok daha güzellik olacağız.
Güzel bir dostluk köprüsü kurulmuş olacak.
Evet, hı hı.
Kurulmuş zaten.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Ee, bir yıl, iki yıldır sanıyorum bu ortak çalışmalar devam ediyor.
Tabii ki. Hı hı.
Ama daha uzun yıllar boyunca öğrencilerimiz de herhalde eğitimcilerimiz de bu dostluk köprüsünü devam ettirecek.
Aynen öyle. Evet, yani Menemen Mesleki Eğitim Merkezi ile tanışıklığımız aslında acı bir olay sonrasında oldu. Ee, Van depremi sonrasında oldu ama e, devam edecek, ona inanıyoruz.
Hı hı.
E, bu da bir adımdı, ikinci adımı da onlardan bekliyoruz ki bundan sonra daha farklı projelerde de bir araya geleceğiz.
Hı hı. Ne güzel, biz de böyle, e, ortak projelerde, güzel işlerde, e, sizin yanınızda olmak isteriz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Az bir süremiz kaldı. Şöyle, e, mesajlar var mı? Son, e, dilekler var mı? Hocam sizden başlayalım, sonra öğrencilerimize geçelim.
Evet, e, ben öncelikle Menemen Mesleki Eğitim Merkezi misafiri olarak buradayız.
Hı hı.
E, müdürümüz Levent Ertekin'e, Ekibine, idareci arkadaşlarımıza, öğretmen arkadaşlarımıza, öğrencilerimize, Menemenlilere, İzmirlilere, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Bugün bizim için de güzel oldu.
Bizi ağırladığınız için. <laughs>
Eee, farklı bir, eee, program yaptık genç kardeşlerimize.
Evet.
Özellikle kilometrelerce uzaktan gelmiş kardeşlerimizi biz de misafir etmek istedik.
Hı hı.
En azından, eee, onların da bir canlı yayın tecrübesi olmuş oldu.
Evet.
Peki şimdi sırasıyla önce Kübra'ya soralım. Bu kez doğru söyledim. <laughs> Program bitiyor ama ben isimlerinizi öğrendim. Evet. <laughs>
Ben de çok teşekkür ediyorum buradaki mesleki eğitim merkezine, Levent hocamıza, bütün hocalarımıza bizi burada çok güzel ağırladılar.
Hı hı.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Arkadaşlarımıza, burada dostluk kurduk onlarla.
Hı hı.
Hepsine teşekkür ederiz.
Peki.
Sizlere de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz. Peki Betül, senden de şöyle bir neler hissediyorsun? Eee, son bir değerlendirme alalım.
Neler hissediyorum? Yani şu an çok iyiyim. Yani açıkçası gitmek istemiyorum. Arkadaşlarıma çok alıştım.
Yine gelirsin.
Onları da dört gözle bekliyoruz artık. Onları da bu şekilde ağırlayacağız. İnşallah pişman olmazlar. Ki e, hocamıza, Levent öğretmenimize çok teşekkür ediyorum. Ayrı diğer öğretmenlerimize ve arkadaşlarıma selamlarımı gönderiyorum, sağ olsunlar.
Peki, peki. Hemen Şükran'a da, eee, son olarak neler söylemek istiyor onu soralım. Anneye selamı unutma. <laughs>
Tabii ki. Ee, Levent hocamıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Annem şu an.
Artı Reyhan hocamız. Onu da buradan analım. Onun sayesinde oldu birçok şeyde.
Evet.
Hı hı.
Ee, buradaki arkadaşlarımıza, hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel ağırlandık. Çok teşekkür ediyoruz yani.
Peki.
Güzeldi. İzmir'i unutmayacağız.
Peki, tamam. İzmir'de sizi unutmayacak.
Ben son bir şey eklemek istiyorum.
Tabii buyurun hocam, buyurun.
Ee, beş arkadaşımızla beraber buradayız ama e, sadece kendimizi temsil etmiyoruz. Erciş Mesleki Eğitim Merkezi adına buradayız. Kurum müdürümüz Veysel Sağlam, idareci arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız ve e, oradaki geri kalan diğer öğrenci arkadaşlarımız adına buradayız.
Hı hı.
E, ve onlar adına da son bir teşekkür etmek istiyorum ben.
Peki.
Herkese, hepinize teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz hocam. Evet sevgili izleyiciler, Yaşamdan Renkler programında bugün uzaklardan gelen öğrenci kardeşlerimiz bizlerle birlikteydi. Van Erciş Mesleki Eğitim Merkezi'nden konuk olarak gelen öğrencilerimizi ağırladık stüdyomuzda. Onlarla hem hayata dair hem de İzmir ve Van hakkında bir söyleşi gerçekleştirdik. Yarın yine aynı saatte yaşamın farklı bir renginde tekrar sizlerle birlikte olmak istiyoruz. O saate dek mutlu ve hoşça kalın.